Agalar size ya. Need for Speed The Run'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. The Run. Alışmışım Underground 1, Underground 2, Most Wanted değil mi? The Run biraz garip geldi. Oğlum burada New York gözüküyor. Las Vegas'a kadar 150 diyorsun abi. Las Vegas nerede abi la? İki görev neymiş bakalım. Ha, zaman kazan diyor yine. Bu bölümler böyle gidecek galiba lan. Oyun sesi birden garipleşti mi? Bana mı öyle geldi? Ama Gio nasıl geçtik ama? Ha, bununla geçtik. Bak bu da gidiyor Las Vegas'a. Onu satayım. Keskin virajmış. Onun demirden kestirmeden girdiğimiz yerin şeyi değil mi la bu? Kestirmeden girerken ki virajın şeyi ters değil mi la bu? Oğlum bizi mi kandırıyorsunuz lan? Sağda kestirme işte. Yani buradan kestirmeye girdik. Biz geri dönüyoruz ama oğlum ne fark ediyor? Oğlum şaka mı bu? <laughs> Biz önce arabaya geçtik. Şimdi geri mi dönüyoruz? Şimdilik. Allah Allah ya. Mükemmel zamanlama. Ne sandın ya? Onu satayım. Harbiden gidiyorduk ha. O rampadan uçunca ben döner sandım da dönmedi. Son yer 1 kilometre. Uy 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 uy. O nasıl bir yol ama? Lan oyun bizi nasıl bir yollara sokuyor? Las Vegas'a kestirme gitmiyormuş ya. Oradan gidelim. 150'nin de aşağısında gireriz ama. Yarış pozisyonu 187. Az kaldı abicim, az az. Çok az kaldı. Bir 10 kişiyi daha geçeriz. Buraları atlamak yok mu? Aa, atlama yok mu ya? Abicim buraları atlama yok mu ya? Of.
Tamam. Yarış süresi. Şimdilik milleti geçeceğiz. Las Vegas tam şu ortadaki yer mi ki acaba? Burası Las Vegas'ta, bu taraf şey mi? Sonra da New York'a mı ulaşmaya çalışacağız? Bu oyun aslında böyle geçiyormuş değil mi? Yollarda. Ondan sonra bitiyormuş New York'a ulaşınca ya da Las Vegas'a ulaşınca. Kaç kişi diyorsun? 6. 6 az değil mi be? 7 yapsaydık onu. Tamam, 180'e sabitlerdik. Böyle bir geçivereyim ben. Eyvallah. Dur lan. Mustang mi bu? Shelby mi? GT yazıyor. Benzin istasyonları, yarış pistlerinin bulunur. Onlar için mini haritanı takip et. Ve geçmek için benzin istasyonu çek. Ha, yeni bir araca geçmemize gerek yok. Yeni bir aracımız yok zaten. Eyvallah. Ben de benzin bitiyor. Benzin alıyor sandım. Arkamdakini yavaşlattım zaten bilerek. Audi. Kanka ben sol yapacağım, sen sağ yap. Supra. Geliyorum aslanım. Aynen, bana açış ver oradan. Hop. Temiz geçiş. Tamam. Araba motor sesleri biraz garip olmuş ya. Tamamdır. Oo, viraj. Dur. Tam alışamadım. Çok ben kaydırıyorum ya. Ama bunların yan şey normal dönüyor. Ben kaydırarak dönüyorum. Ben salak mıyım ama? Aynen. Bitti. İyi hasarsız bitirdik lan. 81.
Bana ödül verme abicim. Ben ödül istemiyorum. Sanki online oynuyoruz ama. Ya kanka bu böyle geçecek mi ya? Tioga geçidi karayolu. Kaliforniya. 20 dakika olmuş toplam. Yalan lan yalan yalan. İnanmayın. Kullanılan sıfırlamalar. Sıfır. Sıfırlama ne oluyor bilmiyorum. O yüzden belki kullanmıyorumdur. Arkada araba mı var? Aynen. Aston Martin. Aston Martin. Aha. Yarış başlasın. 6 yer daha mı kap? Aa iyiymiş. 6 kişi daha geçtik. Hadi oğlum az kaldı lan. 15 daha lan. 15 daha lan. Pardon ne 15'i lan? 25 pardon. 25 daha lan. Ne 15 ama.
25 daha geçeceğiz, tamam. 150. Acaba 150'ye bulaştığımızda böyle direkt Las Vegas atlıyoruz mu yani? Yarışmıyoruz yani. Yarışarak gitmiyoruz da atlıyoruz mu direkt? New York uzaklık 4375. Geldi yine Aston Martin pezevenki. Oğlum sen kaza yapmadın mı? Bak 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 ne yapıyor, bak bak bak. Bak benim sıralamamı düşürdü bak. Lan. Savaş yarışı. Ne oluyor? Dağdan aşağı savaş. Şöyle aşağı atlasam ne olur? Bir şey olmuyormuş. <laughs> Kestirme deneyeyim dedim de. Ananın nikahı dön artık. Oğlum ben geçemeyeceğim ki ona. Yarım saatte döndü araç zaten. Hadi bunu geçtim diyelim. Zaman artacak mı? Arttı. Ha, eleme yarışı mantığı. Tamam tamam. Eleme yarışı mantığı anladım. Mantık eleme yarışı yüksek ihtimalle. Diğer rakipler nerede? Ha, önümde. Her checkpoint'te bir tane spawn oluyor. Sen misin lan? Nissan mı? Mazda mısın lan yoksa? Geçtim. 33 saniye liderliği korumam lazım. Ben yanlayarak dönmeyeceğim ya. Yanlayarak dönünce adamlar yetişiyor. Yani düz yol. İyi. Ne yaptı lan o? Arkaya bakmaya açıp bakacaktım bak. Unuttum.
Yetişiyordu ha pezevenk. Haritadan baktım yetişiyordu. Sadece Aston Martin kaldı o zaman. <clears throat> Yine mi viraj ya? Ananın nikahı ama ya. Bu Aston değil ki. Aston bize çarptı gitti ama. Kim? Anlamadım. Mitsubishi galiba. Mitsubishi Lancer mı? Anlamadım ki. Nasıl bir kestirme la bu? Nasıl bir kestirme la bu? Artık şu dağdan inelim ya. Tamam geçtik hepsini. Sıralamamızı düşürttük en azından. 3 kişilik daha. O pezevenk bize çarpan Aston Martin nereye gitti? O pezevenk. 172. Nerede o pezevenk? Şimdi ne olacak? Şimdi yine araba geçmeme. Bence 8 kişi geçeceğiz. Yok ya 8 değil aslında. 4 de geçebiliriz. Ulusal Park tamamlandı. Abicim ikinci bölüm diyor. Bu oyun böyle miymiş lan? Oo çöl. Las Vegas. Nevada diyor. Ölüm Vadisi. Ha. Sıradaki hedefimiz Las Vegas. Değil mi? O zaman. Hala Ölüm Vadisi Ulusal Park Kaliforniya yazıyor ama ne alaka? CA Kaliforniya değil miydi lan? Yolculuk mesela 302 kilometre gibi gelmişiz lan. Daha 25 dakikada 302 kilometre.
Ha, Chevrolet geliyor.
Hammer down, Jack, or you won't make it to Vegas in the top 150. Oh, and Jack,
Yeah.
no casinos.
Never even crossed my mind.
Kumarhane yok dedi. Aklımın ucundan bile geçmemişti zaten. Oğlum sen beni geçmemedin mi lan Chevrolet zaten 10 yer kap. Evet abicim. Hemen hemen 10 yer. Bölüm süresi sıfırlanmış lan. 162'ye kadar düşeceğiz şimdi değil mi? Bir turumuzu harcayalım da dolsun bari biraz ya. Ölüm Vadisi'ymiş buranın ismi. Lan BMW BMW. Bak ikimiz de aynıyız. Kim lan? Nissan'dı galiba o. 6. 4 kişi kaldı. Orada ne oldu ne oldu? FPS düştü bir anda. <clears throat> Gel buraya aslan parçası. Do do lo lo lo. Hadi abicim. 6 kilometre. 3 kişi var önümde. Diğer teknik nerede bilmiyorum. Uf, kestirme girseydim keşke. Niye girmedim ki? İş, tamam. Üçünü de bir anda geçtim. Şimdi diğer araç nerede? Gördüm. Gidiyor bak, gidiyor pezevenk. Kesiciye girsene be. Hadi oğlum. Neyse sen Audi mi? Aynen Audi. Geçiyorum. Eyvallah. Üş. 320 kilometre gördük. Araba 306 basıyor en fazla. Hop. Aynen.
162 az kaldı, az kaldı. 12. Yarışa devam et. İnşallah bölümden çıkınca kaydolur. Kaydolmazsa bok yeriz. Ortalama sürat 215 km hız yazıyor. O ne var? Ne batıktı lan? 12 kişi kaldı. Şimdi bir iki kişiye elesek. Tamam mı? Yok. 3 kişiye eleyeceğiz şimdi. Tamam. O zaman 8 mi kalıyor lan? Yok, 9 kalıyor. Bunu geçtim bile. Yine şehir savaşı galiba. Yarış savaşı. Elini koruyorum zaten, sıkıntı yok. 4 kilometre. Araba değiştirmemize gerek yok ya. Yeni araba açıldıysa bilemem. Şimdi araba değiştirmeyi durdum diyelim ben. Pezevenk beni bekleyecek mi? Bu da BMW. Çakal kaza. Ananı satayım. Araç pert oldu. Lan sıfırlama 9. Ana 9 sıfırlama kalmış lan. <clears throat> Ya ne güzel sıfırdı kalan sıfırlamam ya. Sıfır kullanmayla şey yapıyorduk. Bir an göz yanılmasıyla gittik. Arabanın anasını ağlattım ben onu. Tırda çarpıyordur kesin. Araba pert oluyormuş, anladım. Kestirmeye gitseydim keşke. Önümde 44 saniyem var. Geliyorum. Ne lan? Önümü göremiyorum ki. Yeni araba falan açıldı mı acaba böyle? Supra GTR falan. Açılmamıştır da direkt yani varsa. Lamborghini, Ferrari, Mercedes.
Yani BMW seçtik, sadece BMW ile mi bitireceğiz? Tamam. 3 kişiyi daha yendik. <clears throat> O zaman agalar bir bölümün daha sonuna girelim. 9 kişi kaldı. O 9 kişiyi sonraki bölümde geçeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Görüşürüz.